Çeşitli hisseler üzerine konuşacağız. Tabi burada anlatılanlar yatırım tavsiyesi değil. Biz de aracı kurum ya da yatırım danışmanı değiliz. Videonun kalanını kar ve zararınızın mesuliyetinizin tamamen kabulü sürdürün. Bu arada Telegram ve X hesaplarımızın linki açıklamalar kısmında var. Sizler de videonun hemen altındaki linklerden lütfen hem Telegram'dan hem de Twitter'dan bizi takip ediniz. Videoyu beğenmeyi, <clears throat> altına yorum yapmayı, hype puanı vermeyi, kanala abone olmayı da lütfen unutmayalım. Şimdiden teşekkür ediyorum gerçekleştiren herkese. Endeks genelinde tabi açık konuşmak gerekirse aslında Şubat ayında pek çok kişi de böyle düşünüyordur diye düşünüyorum. Yani daha fazla bir geri çekilme aslında beklenirdi. E, ve şimdiye kadarki Şubat performansı beklentinin çok üzerinde oldu diye de hatırlatmış olalım. Burada hani Şubat'ta uçtu kaçtı anlamında demiyorum ama Ocak'ta gerçekten de biliyorsunuz ki fiyatı uçtu. doksan yediden bu yana en büyük Ocak ayı performansı gösterildi. Bu bakımdan gelişmekte olan ülkelere göre de korkunç bir e, Ocak getirisi oldu. Bunlar tabii ki iki bin yirmi dördün bir kısmı ve yirmi beşte görece düşük kalan yüksek faiz gereği borsadaki baskılanmanın ardından tabii ki bu patlama süreci de bekleniyordu. Neticesinde de Ocak'ta bu şekilde performanstan sonra tabii kısa orta vadeli bir durgunluk, bir duraklama beklenirdi. Ee, daha doğrusu bir düzeltme beklenirdi diyeyim. Fakat şimdiye kadar gerçekleşen, e, bu performans diyelim, yani öyle aman aman bir düzeltme olmadı. Onu da hatırlatmış olalım tekrardan. Bir de bu düzeltme olmadı meselesini etrafımızdaki pek çok negatiflik üzerine de kuruyoruz. Hani İran meselesi var, şu bu, bunlara rağmen öyle aman aman bir düşüş görmedik. Böyle de bir gerçek var ortada. Bu saatten sonra da ben tutup da böyle çok ciddi bir düşüş olacağını düşünmüyorum. Hatta bir ekstremlik çıkmadığı takdirde Mart ayının başına kadar bir durgunluk olur. Bu duruma göre eğer ki şimdi enflasyon düşük açıklanırsa o zaman, e, erkenden, yani Mart başında yükseliş anında başlar. Şayet yüksek açıklanırsa bir iki hafta durur endeks, yine Mart ortasına doğru yine yükseliş moduna geçer. Dolayısıyla o vakte kadar işte on üç bin dört yüz on dört bin aralığında salınan endeks o tarihlere kadar E M A ellinin de ortalama on üç bin iki yüz civarlarına doğru gelmesiyle birlikte, e, yükselişe geçer diye düşünüyorum. Ana senaryo bu şekilde, e, olacaktır velhasıl. Reeder tarafına bakacak olursak Reeder'da tabii buradaki etaba tam olarak E, uygunluk gösterir mi? Şüpheli, muhtemelen göstermeyecektir. Çünkü daha önce de bahsettiğimiz gibi Reeder'la alakalı benim yaptığım en büyük uyarı kısa orta vadeli performansında gerçekten düşüklük e, olabileceği hususu. Yatırımcı Reeder'ı görece risk ödül paritesi yüksek bir şirket, çünkü agresif büyümesi gereken, inovatif alanlarda yatırım yapan ve faaliyet gösteren bir şirket olduğu şeklinde kabul edip görece kredi muslukları iyice açıldığında bilançosunda pozitiflik beklentisi, dolayısıyla hissenin de bunu fiyatlayabileceği bir döneme o zamanlar giriş yapabileceği gerçeğini bu şekilde kabul ederseniz o zaman Reeder tarafı tabii iyi olabilir. Fakat bunun yanı sıra hani çok böyle kısa vadeli hareketler beklerseniz umduğunuzu bulamazsınız. Bunu çünkü önceki videolarda da çok net bir şekilde söyledim. Reeder hala kredi koşullarının sıkı olduğu, görece özellikle şimdiki gibi yani iki bin yirmi altının işte ilk yarısında vesaire ortalama yine böyle aman aman bir fiyatlama performansı göstermeyecektir. Yani bu da bilinmesi gereken bir gerçek açıkçası. O yüzden ona göre hareket etmekte e, fayda var. Genel fiyatları düşük mü? Evet, genel fiyatları e, tabii ki de düşük. Ama bu düşüklüğü önümüzdeki etapta endeks yükselirken kısa vadeli ve bir anda şekilde fiyatlayamayabileceğini, bir süre daha yatırımcısını yorabileceğini hatırlatalım. Tabii buradaki yorgunluk, hep söylüyorum, sizin beklentinize göre. Yani siz zaten kısa vadeli aman aman bir şey çıkmayacağını şey yapıyorsanız zaten sıkıntı olmayacaktır. E, böyle de bir durum var yani. Bakalım ne olacak ne bitecek, biz de bunların tamamını bekleyip göreceğiz. Tabii görece pozitif e, hususlar nezdinde de olaylar çok fazla. Hani elektrikli araç alanına giriş yaptılar vesaire. Yani e, yenilikçi alanlarda şirket bulunuyor. Bu doğru ama bu işte anında ve bir anda fiyatlayacağı anlamına da gelmiyor. Dediğim gibi orta uzun vadeli görece risk ödül paritesi yüksek denebilecek bir e, şirket. Bunu tercih edersiniz veya etmezsiniz. Bu da duruma göre tamamen sizin e, elinizde olan bir husustur diye ifade edebiliriz. E, diğer hisseler nezdinde şöyle bakacak olursak şöyle aşağı taraftan bir gelelim böyle. Ne varmış mesela? Oba makarnacılık da biliyorsunuz ki bir ara çok böyle e, deli dolu hareketler yaptı. Şurada uçtu, ondan sonra çöktü falan. Oba makarnacılığı ben şirket bazında beğeniyorum ama hissenin fiyatlamasında burada da böyle çok garip şeyler var. E, o yüzden de böyle hisse fiyatlaması nezdinde konuşursak açıkçası Biraz böyle garip bir e, hisse yani. Genel olarak fiyatları düşük olsa da ben önümüzdeki etapta bir yedi liraya doğru düşüş olabileceğini düşünüyorum. Onu tekrar hatırlatayım. Çünkü genel olarak endeks bu şekilde e, yatay giderken burada da Oba makarnacılık tarafında da zaten hareketli ortalama kırılmışken böyle bir çekilme görebiliriz. Hatta duruma göre bu işte, işte altı nokta yedi civarlarına doğru da esneyebilir. O yüzden hani kısa vadeli işte alım yapılır yapılmaz e, muhabbeti içerisinde bunu da değerlendirmek gerekir. Ama e, genel anlamda ortalama fiyatları düşük. Reeder'a göre bu arada çok daha duyarlı bir hisse. Duyarlıdan kastım da şey tabii ki olası hareketlere tepki e, verebilme anlamında. Hani endeks pozitife geçtikten sonra buranın bir hareket başlatabilme potansiyeli tabii Reeder gibi taraflara göre daha yüksek. Aralarında bir şey kuracak olursak, genel itibariyle bir mukayeseye gidecek olursak, Çelebi Hava serisi ilerledi, ilerleyecek. Bence önümüzdeki günlerde artık agresif bir harekete başlayacak diye de düşünüyorum. Çelebi Hava serisi uzun soluklu bir yukarı trend ardından geçtiğimiz dönemde biliyorsunuz ki geri çekildi. Ancak içinde bulunduğumuz süreçte bence dediğim gibi önümüzdeki haftalarda ve aylarda ben teknik olarak da müsait temelde bir yukarı trend başlatabileceğini düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup videoyu da beğenebilirsiniz. Bol kazançlar dilerim videoyu seyreden herkese. Hoşça kalın.